Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bazı aşiret ve kanaat önderleri kayyum atamaları ve AKP'nin MHP ile işbirliğine karşı İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'na desteklerini açıkladı. İzol aşiretini bir çatı altında toplayan Diyarbakır İzol Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı İrfan Akba, bizim bölgemizde son 7 yıldır seçimlerden bir ay sonra kayyum atanıyor. Bölgede 96 tane belediyeye kayyum atanmış. Bana göre son derece yanlış bir hareket. Halkın iradesi, yaptığı tercih gasp ediliyor. Bu hem bölge insanını hem Kürt insanını ciddi anlamda rahatsız ediyor. Türkiye'de gerçek anlamda bir demokrasi varsa halkın iradesine karşı konulmaz. Dem seçmeninin %70'e yakını Ekrem İmamoğlu'na yönelecektir. Kürtlerin İmamoğlu'na destek vermesinin tek amacı bölgede var olan sıkıntıları yaratan iktidar partisine karşı bir duruştur dedi. İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nu destekleyeceklerini açıklayan, İstanbul'da yaşayan ve Van Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi Seyit Han Bilici ise şunları kaydetti. Ben seçimde oyumu Ekrem İmamoğlu'na kullanmayı düşünüyorum. Ben bir Kürt olarak ülkemin ekonomisi çok zor durumda. Yurt dışına gidip geliyoruz. Paramızın değeri iyice düşüyor. Kimse bize vize vermiyor. İstanbul'da Dem'in kazanma ihtimali yok. Bir de Ekrem İmamoğlu daha sempatik geliyor. Halka yakındır. İnsanlara dokunuyor. Kürtler mevcut ekonomik şartlar, kayyumlar ve AKP'nin halka üstten bakmasından dolayı Ekrem İmamoğlu'nu destekleyeceklerdir. Batman'da bölgenin en büyük tarım alanına sahip olan Tarhanlar ailesinin önde gelen isimlerinden Eşref Tarhan ise Kürt seçmen belediye AKP'nin eline geçmesin düşüncesiyle İmamoğlu'nu desteklemeli. İmamoğlu çağdaş ve demokrat bir kafaya sahip olduğu için tercih edilmelidir. Muhafazakar Kürt seçmene de bir çağrı yapıyorum. AKP, MHP kafasına teslim olmuştur. Bu nedenle İmamoğlu'na destek vermeli ve bu tarihi fırsatı değerlendirmelidir ifadelerini kullandı. Tarhan ayrıca iktidar hayatı çekilmez hale getirmiştir. Çiftçilerden köylülere, esnaftan vatandaşa kadar birçok kesim etkilenmiştir. Kürtler bu olumsuz durumdan en çok etkilenen gruplardan biridir. Bu nedenle Kürtlerin iktidardan yana tavır almaması gerekiyor. Vatandaşlar oy kullanırken hayat pahalılığını da gözetecektir. Buna inanıyorum. Vatandaşlar bu konuda duyarlı olmalıdır dedi. Arves Araştırma Genel Müdürü Roj Giresun, İmamoğlu'nun DEM seçmeninden en az %40 oranında oy alabileceğini söyledi.